Abi 80'li ve 90'lı yılları yaşayanlar bu en iyi zamanı yaşadılar. Ve bu 80'li 90'lı yıllardaki insanlara çevrenizde varsa diyelim, sahip olanlar varsa o yaş zamanları yaşayanları vallahi kaçırmayın, bırakmayın.
First blood.
Kalplerini de kırmayın. Ama yankı yapıyor şu an ha.
Yankı var ha. Yankı yapıyor ha.
Çalışmadığın zaman dayak yiyordun.
Onlar
Bellemeye giderdik, bellemeye. Çalışmayacağını, he, çalışmaya giderdik.
Dediğimiz gibi yani basılacağız ha. Ha yıkım var ama yıkımı atarsan gelmeden onlar iyi olur. Ben havaya atayım, sen yıkıma at hemen.
Elin özü atacağım.
Aynen, seni yıkıma at, ben havaya atayım.
At.
İndim.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Attım havayı.
Holographic decoys released.
Geldiler.
Changing mag, cover me! Engage. Cover me, reloading.
Biri şurada
Can basıyorum.
Enemy spotted!
indi.
Tam sıfır. Tam havaya attım.
Reloading! Cover me!
Havaya attım ben. Can basıyorum.
Tamam, bas bas bas.
O kiminmiş?
Ha vurdu beni. Helikopter geldi alıyor şeyi. Şey alıyor.
Enemy down.
Tamam. Sen ona git şey. Ben Yaşar'ı kaldırıyorum.
Tamam. Tamam sniper bu tarafta. Havada patladı.
Tutamıyorum.
Oh. Lan lootlanayım dedim 2 dakika. Bir şey alayım dedim.
<clears throat>
Oh. Araba varsa
Çok şükür be ya. Keyfimiz yerinde.
basıyorum ona.
Airdrop.
Sniper'a basıyorum arabayla.
The airdrop is coming.
Haberiniz
Burada.
Enemy is near!
olsun.
Holographic decoys released.
Ben arabayla bastım. Hadi.
Airdrop has been.
Lan bomba attı buraya. Gitme. Mustafa gitme. Aleykümselam Mustafa. Hoş geldin kardeşim. Sefalar getirdin.
Skill chip ready for upgrade.
Sniper'cı bu muydu?
Aha buydu buydu.
Lan kereta. Gel
Helikopter.
Half of the teams are eliminated.
Full takım, full takım, full takım. Takım full.
Drop'a gidiyor, bomba atacağım. Bir tane attım. Bir tane daha attım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bir tane daha attım.
Şunu vur, şunu vur. Yolun ortasındakini vur.
Holographic decoys released.
Engaging the enemy.
Tamam.
Enemy.
Bomba attım.
Bu tarafa biri gitti.
The airdrop is coming. Enemy at range.
Aldın mı onu?
Bayılanı aldım.
Hayır lan değil. Burada biri daha var burada.
Enemy is near.
Atlıyorum havaya.
Holographic decoys released.
Basıyorum, geliyorum.
Burada, burada, burada.
Enemy is near.
Atla kafasına.
Chip terminal is almost ready.
Changing mag.
Burada suyun kenarında. Şey. Görünmez burada.
İndi drop'a.
Enemy is near.
Tamam, iki kişi indi.
Airdrop has been delivered.
Abi helikopter.
Enemy vehicle is nearly. Enemy down.
The safe zone is collapsing.
Yaşar burada biri daha var.
Changing mag. Enemy spotted.
Tamam moruk, cam basıyorum ben. Cam basıyorum.
Reloading.
Ay.
Gördüm, kaçıyor.
Abi bu ne lan? Şurada ha, şurada, şurada, şurada.
İndi suya indi.
Enemy spotted. Reloading.
İndi suya indi.
Ulan botmuş bunların hepsi.
Enemy vehicle is nearly done for. The airdrop is
Basıyorum.
Dur abi.
coming. Cover me. Reloading. Enemy at range.
Şuraya gitti ha.
Enemy eliminated.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Araba geldi.
Airdrop has been delivered. Holographic decoys released.
Ha bu aldı künyeleri ha.
Changing mag. Cover me.
Ya şurada adam var ha.
Enemy at range.
Vurdun mu onu?
Çok vurmadım, ona bakıyorum moruk.
Reloading. Cover me.
Gördüm adamı, gördüm. Gibi bir şey. Benziyor ya. Bu. Ha buradaki bottu ya. Geldi yanımda. Yanımda moruk. Botmuş.
Ya Bayram sen şuradakini vurdun mu lan?
Enemy is near.
Abi oraya bomba.
Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Vuruyor. Sniper. Tam tepede.
Your teammate has been killed.
Şeyde platformda.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Platformda.
The airdrop is coming.
Şimdi sanırken öldüm ya.
Oraya geçeceğiz. Şey haydi bakalım. Oraya geçeceğiz. Şey, haydi bakalım. Nerede aldın? Nerede aldın?
Abi şeyin yanında. Yaşo'nun yanındakini aldım.
Airdrop has been delivered.
Ulan adamsın bas.
Aa. Ha, platformdan atışlıyor herhalde.
Platformdan sıkıyorlar.
Yani XPR ile atışlıyor. Tamam bana geldi.
Araba geliyor.
Bayram bana.
Tek vuruşluk canı varmış.
Bayram platforma dikkat et ha. Oradan atıp atıp duruyor.
Engaging the enemy. Enemy down.
Revived flight
Ha vurdu onu.
Platformdakini aldım ama bayıldı.
arrives in 1 minute.
Yaşar'ı bas, Yaşar'ı bas.
Geldim abi geldim.
Aşırı.
Dog tags have been scanned successfully.
Platformda iki baygın.
Oh, cover me.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Reloading.
Holographic decoys released.
Valla galiba platforma atlayacağım gibi. 5 saniye.
Buradan sıkan nerede?
Chip terminal is almost ready.
Oğlum. Haydi gidelim Bayram. Sağlı sağlı.
Arkadaşlar platforma atlıyorum. Sonra tekrar fantama geleceğim. Ha. Bakayım. Aa geldi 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 Bayram. Sol tarafına Bayram. Aynen sol tarafına atladı platformdan.
Your teammate is on the revive flight.
Gel.
The safe zone is
Platformdan sol tarafına atladı. 3 kişiyiz.
The airdrop is coming.
collapsing. Airdrop incoming.
Bir tanesi atladı.
Airdrop has been delivered.
Ama size gelmiyor.
Abi
Bayılttım.
Köprü tarafına gidiyor.
Ya şu bayılttım.
Tamam platformda var.
Platformda baygın var.
Tamam.
Ya şu platformda baygın var.
abi ben bir tane yedim.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Haydi hadi hadi Bayram, alana girmemiz lazım. Gel.
Abi cam basıyorum.
Ha, platformdakini aldım. Aldım diyebilirim.
Our vehicle is about to explode.
Haydi al onu, alamadım.
Your teammate has been killed.
<laughs> İfazlıyordum ya.
Get the dog tags and help them return to the battle.
2 kişi oldular. <laughs> Kişi oldular.
Vur şunu, vur şunu.
Engaging the enemy.
Sonunda 3 kişi var.
Enemy down.
Şurada bir yerde adam var galiba ya. Bayram indim.
Sen bayılttın ya adamı. O da onu kaldırıyordu. Ben de ona iflas çekiyordum. İpten birisi geldi vurdu beni.
Ama infaz niye çekiyorum baba? Elimde silahım var. Vursan vursan aldıydın onları yani.
Çünkü hastalık. Hastalık.
Hastalığını yiyeyim ya. İşaret at Bayram nerede?
Hastalık. Vallahi hastalık. Vallahi hastalık.
Platformda mı?
Yok abi, aşağıda direğin oradaydı.
Down to the last 5 teams.
Drop'ta.
Getting the enemy! Enemy down.
Tamam, drop'takini çektim.
Drop'takini aldım.
Burada.
Enemy spotted!
Ayak izi var. Botmuş. Drop'ta bir tane daha var. Onu da aldım.
Tamam, çok güzel. Ben bir çatıya çıkmam lazım.
The airdrop is coming.
Bayram yıkım ve bombalarını unutma kullanmayı.
Bir çatıya çıkmam lazım benim.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Aa, sağda.
Enemy is near! Changing
Yıkım orada.
The safe zone is collapsing.
mag, cover me!
Oo.
<coughs>
Çok fena yedim.
Hakan sol tarafında bot geliyor.
Aa, yanımda adam var. Bot var.
Bot geliyor bot. Hakan yer değiştirmemiz lazım ha. Yani burada olduğunu yani çok iyi biliyorlar.
Bir drop'u çekmem lazım. Drop'u çekeceğim. Drop'u çekeceğim. Kinetik lazım.
Yıkım koyun, güçlerinizi kullanın. Burada olduğunu biliyorlar adamlar.
Gel. Bayram. Kiliseye doğru geçelim. Buraya bir adam geçti ha. Ona göre.
Ha, işte Bayram 6 tane misket bombam var ha. Onları güzel kullanırsan iyi olur.
Tamam.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Abi şu arkamıza geçen adamdan huylanıyorum ben. O alana bize çekti. Abi şuraya çıkmam lazım. Tamam.
Holographic decoys released.
Buraya kesin çıkmam lazım benim. Nasıl çıkarım?
Kim atıyor onu?
Bana attılar.
Chip terminal is almost ready.
Çatıya çıktı.
<clears throat> Hangi çatı?
Moruk yıkımını kur. Yıkımını kur moruk.
Hangi çatı?
Abi önümüzdeki çatı. Şu. Orada.
Moruk kır yıkımı. Misket bombanı arkaya.
The safe zone is collapsing.
Çatıda.
Çok uzağa attım valla. Çok uzağa. Evet harika.
Bas gel.
Cam basmam lazım.
Holographic decoys released.
Abi cam basmam lazım.
Naş. Hakan bas. Bir kişi kaldı.
Holographic decoys released.
Bir kişi kaldı.
Adamsın.
Olamaz.
Oh. Oh.
Olamaz.
Ölmeden ölmeden oyunu bitirdin, helal sana. <laughs>
Ha, ilk defa.
<laughs>